İllerimizin çok güzel bir potansiyeli var. Bütün Türkiye'nin gerçekten çok güzel bir potansiyeli var. Çok önemli bir eser. İnşallah amacına ulaşır diyorum.
Evet. Biz zaman zaman söyleşimize devam edelim. Bu arada tabii lütfen siz buyurun.
Evet.
Şimdi söz sizde filan yapmayalım. Bir bayram günü. Şekerler, kolonyalar ve büyük şekerlerle birlikteyiz. Müzikle devam edelim arzu ederseniz. Zahra Hanım hiç konuşmadı. En azından türküleriyle açılışı yapsın.
Bayramını gurbette geçirenler için gurbet elde bir hal geldi başıma diyelim. Tabii çok yakın. Kısmetse Ocak ya da Şubat ayında bir de bir sürpriziyle beraber geliyor. Gerçi sürprizlik tarafı kalmadı, çok anons ettik. Türk Sanat Müziği albümüyle beraber geliyor.
Yani hem Türk halk müziği hem Türk sanat müziği aynı albümde mi olacak?
Hayır, iki ayrı.
Yoksa iki ayrı albüm çalışacaksınız.
Evet, evet.
Bir ilk olacak herhalde.
İkisi bir arada.
Evet.
İbrahim Erkal, Erzurum nasıl gidiyor? Siz gidiyor musunuz Erzurum'a?
Vallahi biz çalışmalarımız dışında bir de Erzurum için çalışıyoruz. 21 Mart, 22, 23, 24 Mart tarihinde 1. Palandöken Kar Festivali'ni düzenliyoruz. Büyükşehir Belediye'miz, Valiliğimiz, Kayak Konseyi ve Erzurum'daki bütün kuruluşlar katılıyorlar. Erzurum'u gelin gibi süsleyeceğiz ve çok güzel bir festival yapacağız. Onun çalışmalarını yapıyoruz. Albüm çalışması yapıyoruz. Klipler çekiyoruz bu ara. Uğraşıyoruz. Allah'a şükürler olsun.
Allah kolaylık versin. Sizden de bir
Şarkı söyleyelim o zaman. Bir sol arkadaşlar. <clears throat> Bu arada bütün Türkiye'deki ve bütün dünyadaki Müslümanların Ramazan bayramını kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Hep beraber sırayla söyleyelim bunu arkadaşlar.
Bizim adımıza hepsini sen söyle.
Öpüyorum. Öptük. Hepsini öpüyoruz. Kutluyoruz.
geçmiş olsun. Yani hasta haliniz buysa maşallah diyelim yani.
Yok yani. <laughs>
Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Şimdi İskender Bey, biliyoruz ki işte Doğuş bestelerini kendisi yapıyor, seslendiriyor. Birçok <coughs> arkadaşımız öyle. Mesela İbrahim Erkal muhtemelen bahsetmeyecektir ama yeni albümle ilgili bazı tüyoları burada mırıldandı.
Evet.
Bu nasıl olur? Yani sanatçı ilk heyecanla size mi gelir? Sizinle mi paylaşır? Bu süreç doğrusu meraka değer bir süreç.
Evet, şimdi tabii çok önemli bir şey söylediniz. Sanatçılar kendi olgularını, kendi dünyalarını kendi içlerinde yaşarlar. Özellikle beste ve güfte yapan arkadaşlarımız. Bunu kendilerini çok iyi anlayacak insanlarla paylaşmak onların 24 saat içerisinde gecesi gündüzü belli değildir. Muhakkak hangi saatte o beynine ve aklına düşmüşse, gönlüne düşmüşse onu birisiyle paylaşmaları lazım.
Hı hı.
İşte o birisi de zannediyorum arkadaşların içerisinde ben oluyorum.
Cep telefonunun en faydalı işi bu.
Evet.
Yani o...
Lafa girdim ama
<laughs> Eyvallah. <laughs> Buyurun.
Estağfurullah.
bana cep telefonunun en yararlı şeyi bu. Onun dışında bir sürü telefon kırmışızdır. <laughs> Biliyorsunuz yani o konuda. Ama bir yararı var. İstediğin anda açıyorsun bir şarkı. Mırıldanıyorsun, bir etki, tepki bir şeyler alıyorsun, paylaşıyorsun. Yani ne? Şarkıyı yaptın ama önce halkın karşısına çıkmadan kendi müzisyen arkadaşların arasında bir şey yapmak lazım. İskender Bey'in müzisyen oluşu en büyük şanslarımızdan biri. Derdimizi anlatıyoruz. Yani düşün ki bir domates tüccarı, bir pamuk tüccarının bizim patronumuz olduğunu, yani şarkının <laughs> tazeliğine mi bakacak, neyine bakacak bilmiyorum, bir şeysine bakacak herhalde.
Ve o da anlıyor. Doğru.
Yani ruhundan hiç anlamayacaktı. O yüzden şanslıyız. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ya ben bu konuda hakikaten İbrahim Erkal artı parantez amcam. Ona katılıyorum çünkü benden de çok çeker o konuda.
Can kurbanıyla çekiyor.
Mesela bir şey yakalarım, bir şey olur. İyi bir melodi yakalarım.
Nasıl olur Doğuş? Yani mesela gecenin üçünde bir şey bitirdiğinizde arar mısınız?
Hiç fark etmiyor vallahi 3, 4, 5 sabaha karşı yani öyle bir sorunumuz yok Allah'a şükür. Yakalıyorum ve işte bak böyle bir şey yazdım falan. Ha işte oğlum biraz iyi olmuş. Mesela daha iyi bir şey yakalarım. Tamam oğlum yakaladık yakaladık uçarız havalara falan. Beraber paylaşırız sevincimizi. O yüzden babam bu konuda iyidir yani en iyidir. Çok şanslı hissediyorum hepimiz adına kendimizi.
Şimdi söz arasında İbrahim Erkal için amcam dediniz. Yanlış anlamadıysam.
O bir ben şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. İlk çıktığım
Bir de babam.
günlerde çok fazla ilgilendi benimle. Çok destek oldu. Ve ben onu amcam kıldım. O gün bugündür amcam. Yani bizde böyle yoktur. Bir zamanlar amca şimdi İbrahim Erkal öyle bir şey yok. Büyüğümüz büyüğümüzü, küçüğümüz küçüğümüzü bilir. Ve ulus müzik içerisinde asla içte star yoktur. Starlarımız hep dışarıdadır. Böyle iyi bir aile kavramımız var bizim.
Harika.
Çok.
Orhan Hoca susuyor ama onu konuşturmaya
Hocam.
Hoca toparlayacak biraz.
kararlıyız.
<laughs> Bağlayacağız diyorsun. <laughs> Estağfurullah ama çok doğru. Ben sanıyorum en son Ulus Müzik ailesine katılan burada.
Az solist.
<laughs> Yok, o anlamda değil yani.
Akademisyen.
Hocam geldiniz.
Akademisyen.
Masanın en son ayağı böyle sekiyordu. Orayı tamamladınız.
Tamamlandı diyorsun.
Böyle masamız sağlam duruyor şimdi Allah'a şükür.
Allah razı olsun. Eyvallah. Ama gerçekten şunu tespit ettim. Hep belli bir kalite seviyesinin üzerinde arkadaşlar. Bunu ölçmek ne kadar haddim bilmiyorum ama bu benim gözlemim. Gerçekten bir kere öncelikle ben müzisyen adamı çok seviyorum. Müzik adamı derken yani cins anlamında değil, cinsiyet anlamında değil ama müzik adamı şimdi Zara'da bir müzik adamı hakikaten.
Orhan Hakalmaz'ın bütün derdi bu. Kalite. <laughs> Yani <laughs> kavgaları da onun için, barışları da onun için.
Eyvallah. Ama ben de onun için.
<laughs> Ben elimden geldiğince milletime, insanlığa hizmet etmeye çalışıyorum. Ve müzisyeni seviyorum. Asgari müşterekte kesinlikle herkes müzisyen. Çok güzel. Bir kere herkes çok iyi insan. Doğuş çok güzel söyledi. Hepimiz orada Uğradığımız zaman herkes sanmasın ki sabah 9 akşam 6'ya kadar Ulus Müzik'te yaşıyor ama gördüğümüz zaman gerçekten hep bir sevgi, hep bir saygı çerçevesi, büyük küçük dediği gibi star yok. Ben seviyorum Ulus Müziği. Çok doğru yani, bunu öylesine söylemeyebilirdim de gerçi. Hakikaten çok kaliteli bir şirket. Müzisyen anlamında kaliteli olunca da insanın sırtı kolay kolay yere gelmez diye inanıyorum. Ayrıca yine laf bana gelmişken de Kanal 7'de bulunmaktan çok mutluyum şu anda.
Orada da ailelerimiz kesişiyor tabii yani.
Herkesin bayramını... Bu arada aileyle eyvallah, çok ben tam sağlamdayım burada yani. <laughs> Bayram konusunda tabii büyükler, o bizim göreneğimizdir. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Ama küçüklere biraz ihtimam gösterelim istiyorum ben bayramlarda. Onları bayramı yaşatalım onlara.
Doğru.
Paramız çok az demeyelim. Onlara yeni bir şey alalım. Ben çünkü hatırlarım, biz çok zengin bir aile değil. Türkiye zaten zengin bir ülke değil. Ama o terliklerin rüyasını hala hatırlarım. Ne bileyim, ayakkabı başucunda durur hakikaten. Ben naçizane tavsiyem, çocuklarımıza bayramları yaşatalım. Onlar da bizler gibi eski bayramları özlesinler şöyle diye de bağladım. Bağladım bak.
Bağladın ama bir şarkıyla da bağla
<laughs>
Bir türküyle de bağlayacaksın tabii.
Tabii tabii tabii.
diyoruz yani hocam vallahi.
Bir de ayrı düşenler var Orhan Hoca yani.
Ayrılık hep var, doğru söylüyorsunuz.
Değil mi?
Bayramda da insanlar daha çok hissediyor hakikaten.
Bayramda da var maalesef.
Bayramda var tabii. Ama <coughs> sağlık olsun. Öncelikle Allah hakikaten sağlık versin. Bir şekilde dediğimiz gibi dünya küçülüyor işte, ceplerimizde telefonlarla seslerimizi duyuyoruz falan.
Doğru. Doğru.
O zaman mesaj anlaşıldı.
Anlaşıldı.
<laughs> Ben bu yarimden ayrı düşeli, gönlüm ataşlara yandı gidiyor.
<laughs>
Üstüne
Ayaklarınıza sağlık.
Oo, döktürdünüz mü sen?
hocam tutamadık. Baktım da o işte oradan başladı benim gibi.
Evet, bayram o kadar da yapalım hakikaten.
Harika oldu. Şimdi burada Ordu'nun dereleri aksa yukarı aksa diye giden bir dizeler var.
Dizeler var.
İskender Ulus'ta bence sıra. Yani
Evet, memleketimiz.
değil mi?
Eyvallah.
Sonuna kalmasın tabii, ortada da kaynamasın ama
Tabii. Ordulu
Yani.
başla.
İskender Ulus, Ordu'nun dereleri desin ve bu ritmi sürdürelim.
Eyvallah.
Geç bir albüm başladık inşallah. Prodüktörlüğünü ben yapıyorum onun.
Bir asır sonra biter inşallah.
7 şarkımız bitti. Bitirirse biz o kazancımızda bir şeyler yapacaktık. Daha bekliyoruz inşallah.
Peki.
Bitireceğiz. Repertuara bunu da koyalım bugünden itibaren.
Mesajlar geliyor bu arada.
Evet, geliyor.
<laughs> Harika.
Hadi baba yap şu kaseti de, biliyorsun bir şarkıda ben vermiştim ah oğlum diye.
Ağzına sağlık.
Evladım, şimdi bak sizleri üzmekten korkuyorum.
<laughs>
Şimdi bütün halk bana iltifat edecek.
Ekmeğimizle oynamasın.
Zaten ben size kaset niye yapmıyorum?
Yap şu albümü artık hadi.
Özellikle benim için risk yani.
Bir de sizinle uğraşmıyorum ya.
<laughs> Türkü okuyor.
Ah oğlum can kuşum.
Türkü okuyor çünkü.
Çok tehlikeli.
Tehlikeli.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.